Selamun Aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hasan Otuk. Bugün de yeni bir gündeyiz arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz evimize, yuvamıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Kahvaltı yapıyor arkadaşlar. Bugün günlerden pazar, hafta sonunun son günü.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben 3-4 gündür Mehmet çekim yapamıyordum.
Hasan'ı özlediniz biliyoruz.
<laughs> Hani malum <clears throat> iş güç oluyor.
<laughs>
Şeye gittik, Nevşehir'e gittik, ne gittik. Çocukları götürdük. Annemle beraber ne gittik. O gün çektim ben sen çekmedin ha? O gün diş hastanesine ne gittik arkadaşlar. Hani iş güç oluyor, bir şeyler oluyor.
Beraberdik.
2 gündür de düğündeydik. Bugün de düğünün son günü arkadaşlar. Biliyorsunuz Rahmiye'nin düğünü var. Size de ufak bir kesit attım dün babamın söylediği parçayla.
Bir daha bu son. Ya da bir daha yaparız. Bir daha. Arkadaşlar bu da pekmez. İçine birazcık limon sıktım. Çözelti haline geldi. Bakın Ömer'in içişine bakın abi yaraklılar.
Ben su bilmiyorum ya.
Bu şurup değil, bu pekmez. Ah bak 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 bak. Babası bak. Dur ağzını silin.
Şurup öyle mi oluyormuş lan?
Ama ağzını tam açmadığın için dökülüyor. Al yavrum.
Arkadaşlar düğüne dair hani gelen damat istememiş.
Tamam anne.
Tamam yüksel bir mertebe her
Bilmiyorum açıklık getiren oldum ben size hani öyle şey, ondan dolayı bir şey yapmam. Normalde hani yoksa kaçak yok, koçak yok yani kızın yaşlı diyor, oğlan yaşlı, her şey tamam yani öyle bir şey hani sıkıntı yok ama hani istemedikleri için zorla çekemem yani ben sonuçta ben istemiyorum desem beni kimse çekemez hani mesela.
Bir daha. Bu son.
Onun için çekim yapmadık arkadaşlar.
O ben.
Düğünde kazasız belasız güzel geçti 2 günde.
O ben çikolata yedim mi?
Ses sonuna sabah sabah. Kazasız belasız dönüşsüz geçti arkadaşlar. En önemlisi de o zaten hani.
Dört çıktı mı? Düğünün ne tadı oluyor, ne şeysi oluyor.
Büyük adam gibi konuştun aynı. <laughs> Yaşlı adamlar öğüt verir ya.
Doğru söyledin. Ya.
<laughs> Öyle oldu.
Doğru söyledin Mustafa baba.
Ömer'e pekmez içirim derken buraya damlattık bir tane. Sağdan çeviriyorum, soldan yalvara yalvara pekmez içiriyorum Ömer Bey'imize.
Bunlar vitamini eksik arkadaşlar da ne bileyim işte yemiyorlar iyi.
Yes.
Doğru.
Vallahi zorla şey yiyor bunlar.
Vitaminli hiçbir şey yemiyorlar arkadaşlar. Vitaminli mesela neler var? Mantarda mesela o kadar son derecede vitamin var. D vitaminin uç noktasında olan bir şey ama ikisi de nefret ediyor. En küçük örneği. Daha neler neler, bırakır mısın beni? Ömer de pankek yiyor.
Ama sen yok mu?
Neyi?
Mantar.
Niye geçen bir tepsi yaptım ya?
Son aldığını yaptın mı?
Duruyor. Poşetinden çıkmadı daha.
Hı, ne zaman yapacağım?
Bugün gelince yapacağım.
Öyle mi?
Hı hı. Fırına sürüm kaşarlı yapalım.
Ben de.
Öyle çok seviyorum ben. Yaptım geçen bir tepside, hatta ben akşam yedim. Baban da gördü değil mi?
He geçen ha.
Anne, anne hatırlıyor musun? Bir balkonda mantar izledik değil mi?
Hatırlıyorum. Hatırladın mı sen de?
Ha. He hatırla.
Poşete.
Ha ben de hatırladım.
<laughs>
Halının üstüne oturdu.
İzleyiciler bile hatırlamıştır onu. Video çektik o gün.
Bence de.
<laughs> Nasıl aklına gelmiş var ya.
<laughs>
Yapma ama düşürme.
Bitir pankeklerini.
Dün kıymalı vardı arkadaşlar. İlk aklıma kıymalı şey yaptılar. Yoğurdular, yaptılar.
Ama kıymalı da nasıl tatlıymış ya. Sabah getirdiler ya.
Vallahi.
Taze taze. Vallahi hepsini bitirdim.
Nasıl sever?
İyi yedin mi?
Hı.
Esra güzel olmuşmuş.
Afiyet olsun oğlum. Güzel olmuş arkadaşlar. Kendileri iç açtan ablam kendi yaptılar. Aksaray'da yaptırdılar geldiler arkadaşlar.
Öyle olunca iyi işte.
Yo, Aksaray'da değilmiş şeyde.
Biber domates çok.
Nereye?
Aşkım neydi?
Yok oğlum aşkı değil. Aksaray'da yaptırdılar onu.
Az öyle söyledim.
Bugün kahvaltıya kızartma türü bir şeyler yapacaktım arkadaşlar. Hasan'ın acelesi var. Şimdi düğüne gidecek. Biz de aynı şekilde anca hazırlanırız.
Domates biber öldürmesini özledim arkadaşlar da. Düğüne şimdi o yapılan da geç kaldık diye şey yapmadım. Hani akşamdan deseydim aslında olurdu da şimdi sabahleyin deyince aniden bir de kuşlar saldım geldim arkadaşlar.
Domates yok ki bahçemde. Aklıma. Otur.
Alihan da aramış, ondan beraber gideceğiz az sonra.
Bak ne diyeceğim. Ama bana ne diyeceğim?
Benim bu.
Bizim burada arkadaşlar öğlenden çıkar gelin. Yani öğlen ezandan sonra gelin almaya gidilir.
Ben koydum.
Saat 2 en fazla 3 gibi de düğün bitmiş olur yani. Birazcık daha takılır, oyun oynarız derken.
Saat 3'ü bulur bitmesi.
Merak bak. Ben bak.
Ye.
Ses sorunu ya.
Melek.
Melek diyor bence.
Bu da Ömer Yüksel'in D vitamini arkadaşlar. Al oğlum.
Öyle mi alıyor diye vitamini?
Hı hı.
İyiymiş.
D 3. Yediği bir tane yiyeceğin üzerine damlatıyorsun.
Ekmeği yapıyorum.
Cipsi döktük. Olmaz.
Anne ekmeğe koy onu.
Kaç tane at?
Çaylarımızı da dolduralım.
Bir, iki, üç tane yapıyor.
Arkadaşlar benim de dişimde çürük varmış.
Oo.
Ben de ne oluyor aslında, ağızdan çekilen röntgen mi oluyor?
Film mi çekiyor? Röntgen, ne röntgen herhalde.
Şu dişimin arka taraftaki iki tarafı da hem sağ taraf hem sol tarafı ağrıyor.
Baba, film çekerken ben korktum.
Niye oğlum?
Hem üşüyor hem ağrıyor arkadaşlar.
Ne yapayım?
Doktora gittim. Röntgende de gizli çürüme var diyor. Alt tarafta. Üstte hiçbir şey yok. Üst tarafta çürük yani çok az böyle küçücük. Ondan da o kadar ağrı yapmaz diye düşünüyordum ama kökü tamamen bitmiş dedi. Yapma ya.
Ses ol ya, şımarma ya.
Ana vallahi saplatıyorum Ömer.
Şımarma.
Şu balığı arkadaşlar Alanya'dan gelirken aldıydım. Aksek'te mi ne orada oluyor.
Daha bitmedi.
Acayip hoş bir tadı var.
Çok güzel.
Ama böyle bu farklıydı öbürlerine göre.
Yüksel de çok seviyor onu.
Biraz yanık gibi böyle hafif değişti var ama.
Baba bitmedi.
Ney balığı dedi bunu?
Ne baba?
Vallahi bir sürü bal saydı adam da.
Doğrudur. Ben duymadım. Yanına gelmedim ya.
En iyisi bu dediydi, şeysiz dedi yani bu. Şekersiz o glikoz ne adı?
Kaç aldın glikozuz? Yoktur. Glikozlu mudur? <clears throat>
Bu ne kadar yarım kilo yok ki bunun 600 lira, 750 lira mıydı neydi bu herhalde.
Ha, sen şunu al.
Küçücük kavanoza koymuş satıyor adam arkadaşlar.
Hayatım olur.
Baba çok pahalıymış ha.
Ömer çok boş yapıyorsun sen ya.
Baba, sen konuşma istiyorsun diyorum size.
Ne baba? Konuşmak istiyorum.
Arkadaşlar hani böyle Ömer'in tuhaf ses çıkartması değil, belki normal değildir.
Çekiyorum.
Sevmeyebilirsiniz ama geçen izleyicilerimiz yazmış. Şu çocuğu susturun, şu çocuğundan video çekiyorsunuz, sinir oluyor falan filan. Arkadaşlar bu bizim çocuğumuz ya. Bu kanalda bizim kanal ne yapmamızı istiyorsunuz? Çocuğu odaya mı kapatalım? Ne kadar mantıksız.
Ya burada duruyor lan yani.
Şu upuzun bir yorum yazmış. Hatta altına da bir sürü izleyicilerimiz inmiş. Yani cevap olaraktan cevabını vermişler. Ben onayladım o yorumu. Çünkü çok saçma bir yorumdu. Ben çocuğum ne yapabilirim ki? Bu da böyle konuşmayı seven bir çocuk.
Ya uyarın en fazla da ne diyeyim bunun atacak halini yok ama bu böyle yani.
Çok konuşuyor diye yazmışlar. Kimisi sadece bunun konuşması için izliyor ya da Yüksel'in konuşması için izliyor. Kimisi istemiyor. Hani herkesin görüşü farklıdır ama bir çocuğa da ne yapabilirsiniz? Bak.
Arkadaşlar Ömer şu anda tam öğrenmiş yani her şeyi soruyor, gidiyor.
Bunu masanın üzerine koy. Masanın üzerine.
Şuna bırak. Nereye götürüyorsun onu? Bura koy, bura.
Masanın üzerine koy.
Şuraya koy lan onu.
Orada
Anne.
Olmaz, getir onu, batırma oraya. Şuraya koy.
Abin çantası yıkanacak. Sen koy onu oraya.
Şuraya koy çabuk.
Anne.
Söyle oğlum.
Bu turşuların burası burada kaç gün oldu?
Bunun tam gelişim şeysi arkadaşlar. Öğrenmek istiyor, soruyor, her şeyi soruyor bu.
Kaç gün oldu bunu yapanı? Turşuları.
Bilmiyorum ki.
Soruyor mu Ömer?
Hı?
Hı?
Baba hatırlıyor musun?
Ama dur. Ne örüyor bu?
Neyi hatırlıyor mu?
<laughs>
Havuza gittik ya, hatırlıyor musun?
Ağzındakini yut öyle.
Hatırlıyorum ne havuzu hatırlamam olur mu?
Pijamasından duruyor arkadaşlar. Bu üstü şey kaza giyili.
Ben de hatta dedim değil mi?
Bundan kazaklarını yeni aldık arkadaşlar. Ömer ki biraz uzun gibi olmuş kolları.
He.
Uzun gibi değil, olmuş yani uzun olmuş.
İyiymiş.
<laughs> Beden tam aslında.
Benimkinin rengi çok güzeldi.
Baba ben palto var ya hani sen palto aldın ya bak.
Ve bu yazılı.
He.
O ben de ondan kaldırıyorum ha.
Keşke gömlek giymeseydim.
Kaldırıyorum havaya.
<laughs> Çorabı kısa şey ya.
Olsun abi Ömer baba.
Kısa boğaz çorap. Pijamasını içine koyuyorum da geri çıkıyor arkadaşlar.
Baba küçük al, küçük küçük.
<laughs>
Hı?
Baba küçük al, küçük.
Küçük alalım tamam. Pantolon mu küçük alalım?
Büyük geldi pantolonumuz.
Anne benim gözüm buralarında şey çapak
Tamam.
Palto büyük değil baba.
oluyor.
Yıkayacaksın anne.
Don
Tamam babam
Bazen böyle sulayıp
kaldırıyor.
bir dahasına küçük alalım.
ağrıyor. Gelip ben de yavaş alıyorum böyle.
Suyla yavaş yavaş yap, iltihaplandı mı? Bir şey yok ama.
Aynısını alma tamam mı baba?
Öyle yapıyorum.
Ekmeğim
O kulak çöpü var ya, ondan yavaş yavaş böyle temizliyorum böyle.
Aynısını alma, aynısını.
Burada da yeşilliğimiz var arkadaşlar.
O
Ekşi otumuz. Da böyle şöyle.
Ben
çiğitmiş şunu.
Ama bir şey olmuyor solsa da.
Tamam.
Lezzet aynı durup duruyor.
Ya da iyi canım.
Yapma Ömer, ses çıkarma oğlum.
O zaman canlar videonun devamında görüşürüz diyelim.
Hadi bakalım arkadaşlar, bugün videomuzun devamında ne gelirse artık size onları çekelim.
Baba duydun mu?
Hadi bakalım.
Görüşmek üzere.
Duydun mu baba?
Yavaş yavaş.
Arkadaşlar yolumuzun kenarlarını görüyorsunuz şöyle. Bu taraf yapıldı. Yani bu tarafa giderken sol taraf. Şu taraf duruyor arkadaşlar. Bu tarafları yapacaklar. Şöyle taşlar da getirmişler gördüğünüz gibi. Kilitli taşlarımız. Yani Koyunluk Mahallesi var bizim burada arkadaşlar. Orası bittikten sonra bizim buraya başlayacaklar inşallah. Şöyle de borlu taşlar da burada. Kış girmeden inşallah bir hafta 10 güne kadar bizim buralarda gelirler. İyi hızlı yapıyorlar. Yukarı tarafı bitirmişler. Çok güzel olmuş. Bizim burada yapılır inşallah öyle güzelce. Şuralarda doğalgaz için söktüler arkadaşlar. Bayağı bozuldu buranın da parkeliydi aslında, kilitli taşlıydı. Burayı da yaparlar yani yakında. Arkadaşlar akşam ettik. Düğünümüzü hayırlısıyla bitirdik.
Baba şuna göster.
Tamam oyna bakalım. <laughs>
Tamam mı?
Kazasız belasız atlattık arkadaşlar. Güzel köy yemeğimizi yapmışlar.
Baba.
Tamam oğlum, çek babam onun ya. Güzel köy.
Bakın şuna.
Neye baksınlar, ona mı baksınlar?
Bir de şuna baktım.
Allah Allah, gitmişsin. Onlarla mı oynuyorsun, hiçbir şey bulamadın.
<laughs> Bunu sardım ondan elinde.
Çalınmaz öyle bir şey yapma bak. Daha diyor musun sen oyna değil?
Kötü dedim.
Tamam, kötü deyince çaldı olur mu? Çalmak kötü bir şey. Tamam mı?
He.
Yüksel de orada toprak oynuyor. Arkadaşlar Ömer Baba lafı yine kesiyor varım, durmuyor.
Baba bak güzel bağladım.
<laughs> İyi iyi güzel.
Ben yaptım baba hepsini.
Bak yine gel.
Baba.
Bütün gün ben burada uğraşıyorum.
Ne?
Gitmedin sen onu da kapattı.
He.
Ama şunu sarardım. Ben de ağladım. Bu kadar şimdi de ben de işim bitince bana tamam mı dedim bunda.
He.
Sonra tamam dedim.
Tamam bakalım hadi bakalım. Arkadaşlar düğünü sağ salim bitirdik. Güzel köy yemeğimiz var.
Baba
Bir dur oğlum, bir dur la, bir git lan. Laf anlatıyorum, git lan şuradan. Köy yemeği vardı arkadaşlar. <laughs> Allah'ım yarabbim. Çorbamız vardı. Ondan sonra yahni yemeğimiz vardı. Yaprak sarması.
sonra düğün çalmaya gittik değil mi?
Bir dur lan. <laughs> Otur da bir dinlen, otur otur. Ha?
Orada düğün çaldık değil mi?
Baba babamın çenesi hiç yorulmaz mı ya?
Ne bileyim ya ben ya Yüksel.
Ben
Yorulmaz benim.
Yorulmaz mı?
böyle sabah başlayıp akşam ağlanıyorum.
Dinlensin. He lan susma lan.
Benim sesim susmaz.
<laughs>
Susmaz benim sesim.
Tamam sustun hacı, sus da lahana diyor. Oradan gelince de arkadaşlar Kayseri'li Emin abla vardı. Kemal dayımın oraya gelmişlermiş. Düğüne de gelmişler dinlemek için.
Hep düğün çaldık değil mi?
<laughs> Ondan sonra arkadaşlar onları görelim diye yanlarına gittik. Düğünde de görüştük ama sonra beraber eşiyle beraber çektik arkadaşlar.
Babam ne diyor ya? Diyor.
Çekirdek almaya gittik yine. Ben de dayanamadım o alıcı şidinci. Fazlaymış torbada. Kalan da bana ver abi o zaman dedim. 20 kilosunu istediydi o. 15 kilo daha aldım arkadaşlar. Kışın malum çitleniyor yani çekirdek.
Her şeyden sonra yine.
Beraber dolaştık geldik. Ondan sonra da Turan kardeşim gelmiş. Arpa vereceğim arkadaşlar. Ona arpa verdim. Şimdi o da gitti. Kuşlarımızı kapattık.
Şimdi köpek, küçük köpek.
Kuvvetlerimizi unuttuk. Biliyor musun? Kuvvetlerimizi önce şey vereceğiz. Yemek vereceğiz.
Hı? Ben de getireceğim.
Ekmek vereceğiz. Tamam. Abinle getirin hadi içeriden şeyden. Hadi bakalım. O zaman arkadaşlar videomuzun devamında görüşürüz.
Şunları tamam.